Tansiyon hastalığı tıpta kan basıncının normalin üzerine çıkması ya da çok düşmesiyle tanımlanır. Ama ruhsal düzeyde bu durum genellikle iç baskılarla bastırılmış öfkeyle ve kontrol etme çabasıyla bağlantılıdır. Kişi çoğu zaman duyduklarını içine atar. Yaşadığı stresi dışa vuramaz. "Dayanamıyorum ama belli etmemeliyim" derken bedende tepki verir ve bu baskı tansiyonu oynatır. Oysa bu duygular dönüştürülebilir. Öfke sevgiye, baskı hafifliğe dönüşebilir. Bioenerjiyle yapılan bireysel çalışmalar duygusal yükleri temizler ve bedendeki enerji akışını dengeler. Evet, bu şifa uzaktan bireysel seanslarla da mümkündür. Şimdi derin bir nefes al ve şu olumlamayı içinden tekrar et. Hayatı akışına bırakıyorum. Kendimi özgürce ifade ediyor, içsel huzuru seçiyorum. Unutma, bedenin sesi susturulmaz ama şefkatle duyulabilir ve şifalanabilir.